Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin bu yönde İran'a yönelik nasıl bir strateji izleyeceği uzun zamandır konuşuluyordu. Amerika Birleşik Devletleri'nin İran'a yönelik stratejisinde de büyük bir değişiklik, Amerika Birleşik Devletleri İran'a yönelik bir rejim değişikliği mi yapacak, yoksa bir askeri müdahalede mi bulunacak ya da başka türlü stratejiler mi tercih edecek şeklinde bir Amerika Birleşik Devletleri'nde tartışma vardı. Anlaşılan o ki Amerika Birleşik Devletleri İran'a yönelik mücadelesini özellikle Irak üzerinden derinleştirmeye gayret eden bir strateji ortaya koydu. Burada da İran'ın yakınında, yanında yer alan aktörleri doğrudan hedef alan, dün akşamki saldırıda da doğrudan İran'ın kendi unsurlarını hedef alan bir yaklaşım ortaya koydu. Benzer bir şekilde bu Suriye'de de uzun zamandan beri gerçekleştiriliyor. Hem İsrail hem de Amerika Birleşik Devletleri İranlı Şii milislere yönelik ciddi hava saldırılarında bulunuyorlar. Dolayısıyla ortada Amerika Birleşik Devletleri'nin İran'a yönelik stratejisinde takip edeceği yöntemlerin ipuçları, pozisyonları da buna göre değişecektir. Şimdi burada Amerika Birleşik Devletleri ile İran arasında Irak üzerinden mücadelenin derinleşmesi söz konusu olabilir. Yani her iki taraf da özellikle İran, Amerika Birleşik Devletleri'ne yönelik asimetrik unsurlarını daha fazla devreye koymak suretiyle Amerika Birleşik Devletleri'ni hedef alabilir Irak ve Suriye'de. Bu diğer aktörlerin cevabının nasıl şekilleneceğini de doğrudan belirleyecek bir noktaya gelecektir. Eğer Amerika Birleşik Devletleri İran'ı benzer şekillerde hedef almaya devam ederse bu artık iki aktör arasında önümüzdeki yıl, yani 2020 yılında çok ciddi bir çatışma, çok ciddi bir askeri olarak karşı karşıya gelme ihtimalini de büyük oranda yükseltecektir. Bölge ülkeleri tabii ki bu meseleye çok daha önemli ölçüde dikkatli yaklaşmaya çalışıyor. Bu yaklaşımın başında Türkiye geliyor. Çünkü İran'ın hem genişlemesinden ve özellikle Suriye'de, Irak'ta istikrarı bozucu bir aktör olmasından Türkiye rahatsız. Ama Amerika Birleşik Devletleri'nin yöntemlerinin de Türkiye açısından çok fazla benimseneceği kanaatini ben taşımıyorum. Dolayısıyla Türkiye burada yani tırmanmanın ve Amerika ile İran arasındaki çatışmanın kendisine yönelik ortaya çıkarabileceği riskleri daha fazla düşünecektir. Dolayısıyla burada ne Amerika Birleşik Devletleri tarafından ne de İran tarafına yönelik açık bir destek Türkiye tarafından gelmeyecektir. Çünkü bu gerçekten Orta Doğu coğrafyasında var olan çatışmaları çok daha fazla derinleştirebilir. O yüzden Türkiye biraz daha teenniyle yaklaşacaktır. Tabii İran'la rakip olan aktörler var. Bunların başında Körfez ülkeleri, Suudi Arabistan geliyor. Zaten iki çatışıyorlar. Yemen bu cephelerden bir tanesi. Suudi Arabistan'ın bu olaydan kuşkusuz büyük bir mutluluk duyduğu açık. Yine Birleşik Arap Emirlikleri gibi Suudi Arabistan'la birlikte hareket eden aktörlerin de bu noktada ben çok mutlu olduklarını düşünüyorum. Çünkü özellikle Yemen'de Kasımi'nin, yani Kasım Süleymani'nin sadece Irak'ta ve Suriye'de değil, aynı zamanda İran'da da, Yemen'de de İran'ın temel stratejisini <clears throat> yönlendiren aktör olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bu önemli. Suudi Arabistan açısından Irak'ta eğer bu suikastle birlikte İran'ın etkisinde bir azalma ortaya çıkacaksa bu yine İran, Suudi Arabistan rekabetini Irak üzerinde yine farklılaştırabilir. Dolayısıyla Suudi Arabistan cephesi memnundur. İsrail kuşkusuz bu konu zaten kendisi hem Suriye'de hem de Irak'ta İran'a bağlı unsurları hedef alıyordu. Birkaç kez geçtiğimiz aylarda hem Suriye'de hem de Irak'ta hava saldırısı gerçekleştirdi. Niyetini ortaya koymuş oldu. Yani Suriye'de İran'ın vekillerine yönelik sürekli onları hedef alan bir yöntem benimseyecekti. Dolayısıyla İsrail için Süleymani'nin öldürülmesi son derece mutluluk verici bir durum ortaya çıkarmış gözüküyor. Rusya bence burada kritik aktör Rusya. Rusya'nın tabii ki şu anda ne tepki verdiğini henüz bilmiyorum. Henüz resmi bir açıklama yapılmadı Rusya'dan ama Rusya'nın özellikle İran'ın Suriye'deki varlığından bir ölçüde rahatsız olduğunu, bunun çok fazla derinleşmesinden aslında rahatsızlığını Esad rejimine bile dile getirdiğini biliyoruz. Özellikle Kasım Süleymani'nin önemli bir etkisi olduğunu Rusya biliyor. Bu etkinin azalması açısından Rusya mutlu olabilir. Ancak Amerika-İran gerginliğinin bölgede ortaya çıkaracağı yeni istikrarsızlık dalgası Rusya'yı çok fazla memnun etmeyecektir. O yüzden Amerika'nın bu yöntemini eleştiren bir yaklaşım sergileyebilir.